Direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü park halindeki araca çarparak takla attı. Kaza Siirt'te Kooperatif Mahallesi Turan Beyazıt Caddesi'nde meydana geldi. Bir otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yol kenarında park halinde bulunan araca çarparak takla attı. Devrilen araç vatandaşlar tarafından kaldırıldı. Kaza sonucu iki kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından Siirt Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.